Merhaba arkadaşlar, yeni bir kazı kazan videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün şansımızı bir tane altın gol, bir tane mega altın, bir tane de Milyoner Kulübü, toplamda iki yüz T L verdik. Bakalım bize geri dönüşü nasıl olacak. Şöyle ayıralım, önce ilk altın gol kartımızdan başlayalım. Bakalım attığımız goller yediğimiz gollerden yüksek mi? İlk maç dörde beş, beşe sekiz, üçe dört, beşe altı, ikiye beş, ikiye altı. Son maçımız o bayağı yüksek yemişiz. dörde sekiz. Altın gol kartımızda herhangi bir gol atamadık. Boş. Sırada Milyoner Kulübü. Kazanan numaraları bir açalım. sekiz, iki, otuz dokuz, on bir ve kırk dokuz numaralarımız. Bakalım denk getirebilecek miyiz? kırk sekiz, kırk dokuzumuz var. kırk iki, kırk, kırk yedi, habere kırklardan vermiş. on üç ilk sıramız. İkinci sıraya bakalım. kırk dört, otuz üç, kırk beş, yirmi, otuz dokuz. Evet, otuz dokuzumuz var. Bakalım. İkramiyesi elli. Başka var mı? Son sıraya bakalım. yirmi yedi, otuz yedi, altı, on sekiz, son sayımız yirmi beş. Evet. otuz dokuz numaradan elli T L ikramiyesi geldi Mega. Pardon, Milyoner Kulübü. Sırada Mega Altın. Bakalım bundan ikramiye çıkarabilecek miyiz? Kazanan numaraları bir açalım. otuz, yirmi dokuz, on iki, dokuz, on dokuz ve iki numaralarımız. Buradan başlayalım. on beş, yirmi bir, yirmi beş, yirmi dört, ve on bir. Yukarıda on ikimiz var. İlk sıramız boş. İkinci sıraya bakalım. altı, on üç, on ikimiz var. bir, on dört ve yirmi üç. Bu sıramız da boş. Üçüncü sıraya bakalım. on, dokuzumuz var. on sekiz, on dokuz var. yirmi, on yedi ve yirmi iki. Bu sırada boş. Son sıraya bakacağız artık. beş, on altı, üç, ikimiz var. dört, son sayımızda beş. Maalesef rakamlarda herhangi bir rakamı denk getiremedik. Bonus kısmına bakalım. Birinci bonusumuz tatil. İkincisi yumurta. beş yüzlüğe bakalım. Yüzlük, bari iki yüzlükten bir şey gelsin. O da pasta geldi. Maalesef mega altın kartımız da boş. Evet arkadaşlar, toplamda iki yüz T L verdik. Sadece Milyoner Kulübü kartından elli T L kendini amorti etti. yüz elli T L zararla bugünü böyle kapatıyoruz. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.